Ya nasılsın Samet? İyi misin? İyiyim vallahi, sen nasılsın? Sen nasılsın Cafer? İyiyim, sen iyiyim vallahi. Gel. Gel yeni arabamla bir gezelim. Yeni arabayla gezmeye ne dersin? İsterim kardeşim. İsterim, hem de çok isterim. Gel bakayım. Şuna bakın. Hüseyin abinin ne güzel köpeği var. Benim bir tane bile yok. Ne güzel. Bir Vizsla köpeği. Ben de bu Golden Retriever'ımı olsam. Ya da Husky. Hı?
Yeah, I was a pirate last week.
Bakayım lan.
Stiletto pop on every aisle.
Dostum.
Word. Just no real hi-fi anymore.
Dostum bu adam çok tehlikeli bir adam. Sakın bu adamın yüzüne bakma.
Hold on, I go for you.
Ölümsüz Ahmet'tir ismi.
Abi açlıktan.
Hı. Diye onun haberin olsun. Ne? Nasıl yani? Böyle gel bir gel.
You're looking good.
Hı.
Nice.
Gel şimdi. Ben doğru mu anladım? Bu adam katil mi? Ben mi? Bana mı öyle geldi? Katil. Gel bir sorun. Tamam. Hı. <laughs> Ben katil adam Ölümsüz Ahmet. Sizi öldürmeye geldim. Hepinizin işinizi bitireceğim. Bana karşı yapabileceğiniz hiçbir şey yok. <laughs> Lan sen bana ne diyorsun lan? O adam seni döver, yapma. Hocam. Sen kimsin lan? Öldürürüm seni. İşte böyle. Oha. Dostum sen ne yaptın? Ölümsüz Ahmet'i nasıl vurdun lan? Bayağı bir öldü. Gel. Atla arabayla gezelim. Hayır, yanlış yere oturdun. Öne oturacaksın. Sen öne otur. Ne? Hadi gidelim. Çok korkunç adamdı. Neyse ki bizi artık değil, kötü adam olduğu için öldürdüm. Doğru adam dedi mi? He, doğru adam mıydı? Evet. Doğru adamdı. Tamam. Yağmur da başladı. Tarafa geç bize.
Şöyle bir arabadan bir teyipten bir müzik açayım.
Oh, Jesus, shit!
Hı? Bir müzik açayım şuradan. Mehmet Akyıldız doldum dolana kadar.
Yeah? Bring it!
Anam. Aa, bana ne yaparsın sen?
Who do you think you are?
Ha.
Get out!
Sen bana ne yapacağını sanıyorsun? Lan. Ne? Gel lan. Gel. Aptal olsun. Ben teyip şöyle kapattım. Ve tekrar açayım. Ne? Devam ettiriyorum.
Dolanak güllerin eşirim peşi.
Böyle. Teybim de güzel ama değil mi?
Senin güllerin eşisin, yağmurların peşisin.
Güzel dostum. Ha?
Senin güllerin eşisin, yağmurların peşisin.
Dinlerim.
Uşiyen yüreğimin isitan güneşisin. Uşiyen yüreğimin isitan güneşisin.
Oy.
Daldım dolana kadar, sarhoş olana kadar.
Sana çarpacaktı bana az kalsın terbiyesiz.
Buradan gitmeyeceğim seni alana kadar, sabah olana kadar. Daldım dolana kadar, sarhoş olana kadar.
Tamam. Yağmurda nereye gidiyoruz dostum?
Buradan gitmeyeceğim seni alana kadar, bu iş olana kadar.
Görürsün. Ne şarkıyı dinle sen.
Huh?
Ya dostum kapat ya. Tamam. Demirlen Kral. Pişman değilim. Bunu da kapat. Hiçbirini açma. Tamam kapattım ya. Senden de bir rahat bir şey olmuyor bilirsin. Gel. Belediye parkına gel. Hop. Oy. Arabayı ben şöyle park edeyim. Gel bakayım gel. Abi.
Peace, dude.
Nasılsın? Aa, iyiyim. İyiyim. Gidiyoruz şimdi. Gidiyorum. Ha? Tamamdır. Gel Samet. Şimdi gel bakayım.
Hı. Gel. Samet. Samet koş. Yağmur yağıyor hadi. Ay geldim Cafer, geldim geldim. Heh, gel bakayım. Ben şimdi balık vuracağız, tamam mı? Ben şöyle bir suya ateş edeceğim. Hı. Gel. Böyle bak. Çok güzel. Çok güzel bir şey. Hı. Hı. Ne? Neyse dostum. Gel, yağmur da yağıyor. Sen de gel. Burada güzelce bir eğlenelim. Sinema yapmaya ne dersin? Olur, aynen yaparız. Ama şimdi yağmur yağıyor. Videoyu kapatalım o yüzden. Evet, gördüğünüz gibi. Ben Cafer. Cafer ölümsüz Ahmet'i öldürdüm. Gördünüz. Haydi bakalım, bu video bu kadar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da hoşçakalın.